Lan gazla bak. Lan gazla bak. <laughs> Evet arkadaşlar, 2,5 saattir videoya girmeye çalışayım. Şu saçımdan ötürü giremeyeyim arkadaşlar. Bu ne oğlum bu ya? Bu ne ya? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like bildirim atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft Tonic ama ve lakin arkadaşlar bütün gördüğümüz her şey hınzıra dönüşü. Yani nasıl bileyim mi şimdi? Hayal et, bir tane zombi var, tamam mı? Ondan sonra yanında da bir tane tavuk olsun. Ondan sonra bunlar şat etti mi ikisi de artık hınzır oldu. Domuz oldu. Hınzır dediğim bu arada. Ben domuza hınzır diyeyim, niye bilmiyorum. Öyle alıştım küçüklükten. <laughs> Öyle geldi yani o şekilde. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını da istiyorsanız sizlerden bu videoya tam tamına 5000 like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamam. Like isterken çok problem yaşayayım ben <laughs> ya bu aralar. Neyse tamam, konumuz bu değil. Şimdi hemen kulaklığı alıp videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızı da taktık. Şimdi bir tane köydeyiz. Öncelikle köy zaten standart. Bir de elime şu görmüş olduğunuz tahta bir gazma aldım. Bak görüyorsunuz tam elimde şu. <laughs> O gazmayı da şeyden aldım. Gidişatı biraz hızlandırmak için. Sıkılmayın diye yani sizin için. Şimdi hemen iki tane odun kıracağım arkadaşlar. Sonra bir tane de daş kırayım. Daş devren geçelim. Ondan sonra direkt zing zing şamarlayacağım. Ne görürsem. Şimdi dur ama taşları nereden alacağız? He, evlerden. Tamam, evlerden alırız. Şimdi şunlara girdik. Bu arada şurada sandık gördüm. Allah çarpı var ya, tam bir profession bir gruba almışım he. Koklayarak bulayım sende. Görmedim ne vallahi. <laughs> Tamam güzel güzel, şuraya doğru bir gidelim. Bekle. Hemen şu sandığımıza bir çökelim. Boş harita, boş harita. Evet, hiçbir işe yaramıyor. Bir işe yaramıyor evet arkadaşlar. Nerede boşluk var onun kokusunu alayım zaten. Bir kere de işe yarar bir şey bulsak şaşarım yani. <laughs> Tamam şimdi direkt şuradan arkadaşlar samanları kırayım. Tamam yapıştıralım serisinden. Bu arada hınzır var mı etrafta? Diyeceğim de zaten oyunun amacı hınzır. Yani her yerin hınzır kaynaması lazım. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar ne? Bunlar arkadaşlar dost olabilir, düşman da olabilir. Şimdi sen nesin mesela? Dur bir test edelim. Zing! Zing! Wow! Tavukmuş. Deri çıktı. Sen nesin? Tavuk değil lan, bir dakika. Deri çıktıysa at da olabilir. Aynen at arkadaşlar o. Atı öldürmüşüz. Tamam. Gel bakayım. Anam! Bunlar hep at mı? Bunların hepsi at. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar ne? Mesela sen nesin? Gel. Anam! Bunların hepsi at ya lan. Bir dakika dur dur dur. Bunlar at arkadaşlar, bekle. İlerlere falan gideceğim. Bunlar bekle oğlum bekle. Heyecan yaptırma be. Tamam bunlar at arkadaşlar. Atları çözdük en azından. Tamam problem yok. Hemen bir tane crafting table yapalım şöyle. Zing zing. Bu arada Nether'a da gideceğim arkadaşlar. Nether'da ne var onu hiç bilmeyeyim. O yüzden Nether'a kesinlikle gitmek isteyeyim. Yani Nether'da da her şey hızlırsa harbiden çığlık atarım yani. Çıldırırım vallahi <laughs> diyeyim. Açıkçası hiç olacağını beklemiyorum. Nether'dakiler normal yaratıktır diye düşüneyim ama öyleyse bayağı bir işimize gelir yani. Çünkü arkadaşlar mesela şimdi mantıken düşsenize şimdi. Mesela ben her şeyi hınzır olarak göreyim ya. Bir tane örümcek veya creeper geldi zınk ense köküme şamarı koydu. Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın?
<laughs> Bir şey de yapamazsın. Öyle bir sıkıntı var, o yüzden hemen şuradan bir tane taş balta yaptım. Oğlum bir dakika. Bana bir yaklaşıyorlar gibi hissettim he. Bir bana yaklaşma bakayım lan. Şakal gallosu yapma. Dur şunları şöyle yapalım. Anam! Bir dakika dur. Yemek yapmayı unuttuk. Tamam yemeği de yaptık artık. Zing! 18'den ekmek yeter. Adam olayın çok bile. Şimdi şuradaki arkadaşları bir şamarlamam gerekiyor. Anam! Bu gerçek hınzırmış. Wow! Bu tavuk. Tamam tavuk da gördük. Tamam sıra sıra bütün hayvanları göreyik de. Bu ne mesela? Oğlum dur diyeyim dur. Tamam bunlar bana saldırmıyor ya. Bana saldıran bir şey yok mu? Mesela zing zing. Bir de sesleri de açayım arkadaşlar. Tamam sen nesin mesela? Gel lan buraya. Anam! Wow! Bir dakika inek çıktı. Ulan var ya çok iyi yalnız he. Böyle değişik değişik şeyler çıkıyor. Sen nesin? Bu da hınzırmış. Oğlum yok mu fantastik bir şey ya? Ben mesela benimle kafa tutacak, kapışacak canlar arayayım. Sen kapışabilir misin? Bu da kapışamaz muhtemelen. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gitgide havada gel. Anam! Lan bu ne abi? Lan bu ne? Kedi bu kedi. Bu ne mesela? Siz nesiniz? Bunlar ne oğlum? Anam! Wow! Wow! Tamam daha deminki olanı saymayayım. Demir goleme şamar atmışım. Oğlum demir golemi nasıl yavru bir hınzırcık yapabilirsiniz? Allah aşkına bana bunu bir açıklayabilirim ya. Şamar attım bir de var ya dehşet saldı he. 3 vuruş öldüm yemin <laughs> edeyim ya. Neyse en azından teki ölmedi. Teki ölse ben de gururum kırılırdı yani. O kadar dünyanın en güçlü kurbağasıyım diye gezeyim, herif geldi bir de şamar atsa harbiden keyif kaçardı. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu köyün ortalarına doğru gideceğim biraz daha. Köy bu arada bayağı büyük, ilerlere doğru gidiyor. Şimdi mesela sen ne sen? Hayır! Hayır! Oğlum gene mi bu? Arkadaşlar bir dakika. Bekle bekle, ben bu demir golemi şamarlamazsam benim adım da kurbağa değil. Gel buraya. Adım zaten Burak vardı, onu da belirteyim yani. <laughs> E ben sana nasıl vuracağım? Hayır! Lan ben buna vuramayayım. Nasıl yapacak bunu? Hayır! Lan tek attı. Arkadaşlar o hınzır bana takmış kafayı. Bir dakika dur. Uzak durur musun lütfen? Ya demir golemsin değil mi? Ama sal beni. Vallahi pislik bir adam oldun sen. Ben dokunmaydım kimseye. Sen ne yapıyorsun? Ne siz ne yapıyorsunuz sen burada? Gel bakayım. Zing. Aa köylü. Bunlar köylü arkadaşlar. Tamam dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Anam! Gene kedi. Teddy buraya gel. Lan kedi dur. Kediye bir şamar. Zing. Anam! Bu neymiş? Oğlum kediden ip. He çıkabilir gerçi. Doğru doğru mantıklı. Bu neymiş tavuk? Tamam güzel. Arkadaşlar bu arada canları aynı. Hani nasıl diyeyim? Şey olarak normaldeki halleriyle canları aynı yani, haberiniz olsun. Mesela tavuklar tek iyi normal olarak. Keşke demir golem de tek yese ama olmuyor işte <laughs> bazı şeyler. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamamdır arkadaşlar, şimdi biraz gece olmasını bekledim ve anam! Spamlanmışmışlar. Bu ne lan? Hayır! Lan bir dakika. Dıfı zombi. Dıfı zombi ne olur? Dıfı zombi ne olur? Ne olur bana dokunma. Ne olur? Wow! Ne oldu lan? He dedim ama korktuğumdan değil, ona yazık olmasın diye şey yaptım. Yani korkmuş gibi yaptım, haberiniz olsun. Tamam dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, öyle bir şey yok. Anam! Zombiler! Zombiler saldırıyor. Gelin lan gelin. Sizden 10 tane olsa bir tane kurbağa etmez sizden. Gelin lan buraya. Hem de normal güçsüz olan. Yani normal kurbağa dediğim bilin. Siz anladınız onu, fazla uzatmayayım. <laughs> Tamam dur bakayım. Anam! Demir golem. Adamsın lan. Ama sen bana hep vuracak gibi yapıyorsun. Senin valla yerim he. <laughs> <laughs> Bir de böyle deyince pek hoş olmadı ama. Burada bir şey var mı? Wow! Lan bir dakika. Bir şeye bindim yanlışlıkla. Oğlum bu ne? Ata bindim. Ata biniliymiş arkadaşlar. Lan bir de hınzıra bindim, götürüyor beni. Aa, inanılmaz şaşırdım şu an. Keşke bir tane de şey olsa, eğerim olsa. Vallahi sürerdim lan seni. Harbi diyeyim bakayım. Ama E'ye basınca gelmiyor. He. Anam! En iyi arkadaşım oldu. Git götür beni. Al sana yemek vereyim. Yemek verebileyim mi? Al kendi arkadaşlarının etini ye. <laughs> Ne diyeyim ya? <laughs> Aklıma bir şey de gelmedi. Tamam böyle gidelim. Aradığımı buldum en azından. Aradığımı buldum. Dün! Oh. Hayatımı kurtardı benim. Gel buraya gel. Rıfkı! Oğlum bak beden değişmiş olabilir ama hala benim hem düşmanım hem de dostumsun. Oğlum bu Rıfkı değilmiş, bir dakika. <laughs> Oturdum ben de golemle konuşayım sanayım. Tamam tamam çaktırıyorum. Bu mu lan en Rıfkı? Rıfkı o değil. Rıfkı bu. Bekle bekle Rıfkı. Zing. Tamam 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 Rıfkı, sakin ol Rıfkı, okey. Bekle, relaxing ol, relaxing ol. Burada bir şey verme. Şuralara doğru gitsem biraz ilerlere doğru. Belki böyle farklı canlara falan denk gelirim. Nether'a da gideceğim ya. Tamam yani demek ki arkadaşlar şunu anladık. Vahşi ve normal yaratıklar, yani dost canlısı yaratıklar, ikisi de domuz olarak gözüküyor. Hınzır olarak gözüküyor yani. Dur bakayım beni hala kovala. İyi tamam kovalamayın. Şimdi arkadaşlar ben bir Nether'a gideyim. Bir de orada test edelim. Bakalım nasıl durumlar, kritik mi? Nasıl gidiyor? Bakalım bir hemen geleyim. Wow, tamam geldim. Geldim tamam, no problem no problem. Bir etrafa bakalım. Bir dakika. Bir dakika, sen ciddi olamazsın. Yapma. Wow, lan burası da komple. Olaya bak. Lan gazlı. Lan bir dakika, gazlı uçan hınzır olarak. Anam. Lan gazlı bak. Lan gazlı bak. <laughs> Ömrümde bir daha böyle bir şey göremem muhtemelen arkadaşlar. Vallahi gazlı tipe bak. Sonra burada var bir tane. Bu Pigman mi? Neyse artık sesi geliyor ama farklı bir sesi var. Bu arada iyi hoş gel. Aha attı bana bir şey attı. Wow! Gel lan buraya. Wow! Yavaş vur yavaş. Oğlum vuramayayım ya. Gel gel. Hadi. Oğlum niye oraya gitmeyin? Wow! Wow! Headshot. Hadi eyvallah. Bunu da her yerde göremezsiniz. <laughs> Haberiniz olsun. Anam! Tiplere bak. Oğlum böyle görünce hiç korkutucu gelmiyorlar. Öteki de hani eski türlü bir tane şamar atsan beni yiyecekler gibi oluyordu. Tamam güzelmiş ama mutlu oldum lan dur. Nether galesi bulabilir miyiz acaba? Ben onu da merak ettim. Nether galesinde böyle düşse uçan blaze'ler böyle ağır ağır gidiyor. Sonra aşağı doğru <laughs> iniyor. Çok iyi olabilir yani. Anam! Lan bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Kaleyi yeni buldum. Kaleyi yeni buldum. Anam! Lan bir dakika. Sen Blaze misin? Tipe bak. <laughs> Yerim seni. Anam! Sen Blaze misin? Sen büyüyünce. Evet bu bir tek problem olmuş olabilir. <laughs> Gel bakayım Blaze. Gel oğlum. Anam! Lan şey de kırıldı. Lan bir Blaze daha var orada. Tamam dur bir dakika, bunları dojladık. Bunu da dojladık. Gel lan gel. Gel şov mu yapayım orada? Anam! Lan Wither iskeleti. Lan Wither iskeleti ne alaka?
Kurban oldum, bekle. Wow! Şamar yersin, yat aşağı, okey. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yetiştik arkadaşlar, no problem. Bir tane daha vardı ama orada sanki. Sen misin lan be? Yan bakan. Wow! Lan bir dakika. Lan bir dakika, şeyim bitti. Tamam, burada ne varmış? Ha, bunları alalım bari boşa. Dur oğlum dur. Mucuk. <laughs> Dur dur. Öpücük daha taşınmamış. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Yani umarım beğenmişsinizdir böyle videoyu. Bir de son olarak Ender Dragon'a bakayım lan. Dur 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 vallahi. Siz like atın ama o sıra. Bekleyin hemen. Ender Dragon'u harbiden merak ettim de. Gidip geleyim. Evet arkadaşlar, geldim Stronghold'da gördüğünüz gibi Ender Dragon bu. <laughs> Yani <laughs> ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Bak görüyorsunuz, bu Ender Dragon arkadaşlar. Hatta bunu kanıt olarak nasıl yapabiliriz? Bu neyle açılıydı lan o? F3 S miydi? Allah Allah, neyse bilmeyeyim, bu kare kutucuk bir şey var ya işte. Ondan anlaşılıydı da bu Ender Dragon zaten yeterince belli <laughs> oluyordu. Neyse arkadaşlar, bu bir plugin'di bu arada, bilginiz olsun, yani mod değil de siz de sunucunuza girmek istiyorsanız açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz o şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Enderman'ler de bu şekilde yani. Haberiniz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.